Fatma Hocam, peki kanserde yaş faktörü var mıdır?
Kanserde yaş çok önemli faktördür. Bunu çeşitli söyleşilerimizde hep konuşuyoruz. Artan yaş daima risk faktörüdür. Çünkü vücut gençken nasıl hızlı büyüyebiliyorsa vücutta sürekli hata, sürekli yanlış kodlamalar, yanlış hücreler olmaktadır. Yani vücut için gereksiz ya da vücuda zararlı olacak. Vücudun bağışıklık sistemi, vücut onu tanır ve bunları yok eder. Fakat yaşlandıkça mekanizma zayıfladığı için ya da vücuttaki bu hatalar biriktiği için daha büyük, daha geri dönüşümsüz hatalar olmaya başlar. Ve kanserleşme de böyledir zaten. Yaşamda biriken anormalliklerin, anormal mutasyonların, anormal moleküllerin zaman içerisinde vücuda karşı savaş açması ve ben de varım diyerek vücuda rağmen çalışmasından olur. Bu nedenle de tüm kanserlerde, tüm cinsiyette, yani erkekte kadında ileri yaş, ilerleyen yaş hemen çoğu kanserde risk faktörü olarak karşımıza gelir. En basit meme kanseri.
Evet.
Çoğu 60 yaş ve üzeridir. Prostat kanseri çoğu 65-60 yaş ve üzeridir. Kolon kanseri öyledir. Bu nedenle de artan yaş daima risk faktörüdür. Çocukluk çağı kanserleri dediğimiz daha embriyolojik kökenden olan kanserler için de çocuk olmak belki bir risk faktörüdür ama genel anlamda baktığımızda, tüm kanserler için baktığımızda 100 kanserin 90'ında ilerleyen yaş bizim karşımıza risk faktörü olarak gelmektedir. Dünya nüfusunda artan ileri yaş, yani beklenen artık hani eskiden örnek ortalama insanların ömür beklentisi 50 iken 60, 65, 70 giderek artıyor. Yeni işte birçok tıbbi tedaviler, onlara ulaşım imkanı artmasıyla, yani yaşlı nüfus arttıkça da kanser tanısı alma ihtimali olan nüfus da çok artıyor. Bu nedenle de bu güzel bir soru. Artan yaş daima karşımıza bir risk faktörü ya da bir faktör olarak karşımıza geliyor.